Tamam. E pirsê te nebin ez ê pirsa ji te kim.
E, ama bana Türk e, kurmanj nizani.
Tamam ez ê Tirkî kim. Ez ê hege bi rast ê te Tirk min ez ê Tirkî kim. E, kelime-i şehadet.
E tamam.
Her kim gelirse böyle canlı yayına ben onlardan bir iki soru soruyorum. Kelime-i şehadeti bize söyleyebilir misin? Kelime-i şehadet.
Kelime-i şehadet. Allah'a inanmak, meleklere inanmak.
Evet. Kelime-i şehadeti söyle.
Doğru mu? E ha eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Böyle birden sorunca kötü şey oldu. Şaşırdım.
Ya sen sen nerelisin?
Şanlıurfa.
Bak birden sordum. Neden e, başka şehir söylemedin?
E şaşkın ya.
Ha şaş ne bak.
Teşekkür ederim.
Kelime-i şehadet eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed Resulullah.
E tamam söyledim ben.
Peki manası nedir? Manası.
Nedir?
Sen hiç bir, e, hakkında bir şey bilmiyorsun. Hiç duymamışsın bir şeyler.
Evet bilmiyorum. Öğrenmek istiyorum.
Tamam ben söyleyeyim. O zaman beni dinle ben söylerim.
Tamam.
Ya yakanı biraz daha kapatır mısın? Tamam teşekkür ederiz. Aferin. Teşekkür ederiz. Valla saçlarını da açıktı bir şey olmaz. Yani fakat dinlersen çok memnun olurum.
E ama Kur'an okumayacağız ki ben e, saçımı niye kapatayım?
Dinlersen çok teşekkür ederim. Bazı kadınlar geliyor bakıyor ben imamım hemen kaçıyor. Bir iki laf etmeden hemen kaçıyor. Bakıyor ben imamım hemen e, kaçıyor korkuyor. E sen, sen kaçmadın e, teşekkür ederiz. Kelime-i şehadet.
Hayır ben niye kaçayım ki? Şöyle bir şey var. Sonuçta Kur'an okumayacağız ki. Ben niye eşarbımı
E, ya Kur'an da okusan bir şey olmaz. Yani Kur'an da okusan dinleyebilirsin yani. Bak. Yani bakıyorlar ben imamım. Onlar da açık saçıktır. Diyor ki ola hemen bize laf söyler. Bize bilmem bir şeyler söyler hemen kaçıyorlar. Yani sen öyle yapmadın. Şimdi kelime-i şehadet.
Ya niye kaçayım ki?
Eşhedü.
Müslümanım sonuçta. Bilmediğimi de öğreneyim yani.
Evet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Unuttuğum varsa da tekrarlayayım.
Şehadet ederim ki. Yani kalben inan kalben inanıyorum ki. Şehadet ederim yani kalp.
Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ben yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed onun kulu ve elçisidir. Bak şimdi hatırladım.
Bak tamam bu şimdi e peki diyorsun ki Allah'tan başka ilah yoktur. İlah ne demek?
İlah mı?
Evet.
Ya ilah Allah'a olan inancımız demektir.
Hayır. Olmadı. Çene bu.
Ya çiye?
Allah'tan başka hak ilah yoktur. Ne demek? İlah demek yasa belirleyen, yasa. Kanun belirleyen, kanun koyma yetkisi onda olan. Sadece ve sadece Allah'tır. Yani dünyada Allah'tan başka kimseyi ilah kabul etmiyoruz. Yani Allah'ın dışındaki tüm kanun koyucuları, yasa belirleyenleri, bize emir ve yasak verenleri Allah'ın emirlerine, Allah'ın kanun ve yasalarına zıt kanun belirleyen tüm sahte ilahları, ilah demek kanun belirleyen demek. Allah'ın dışında birçok insan kanunlar belirlemişlerdir. Her dönemde, her peygamber dönem, geçmiş peygamberler döneminde Allah'ın göndermiş olduğu yasaları beğenmeyip, Allah'ın be göndermiş olduğu peygamberleri kabul etmeyip, onlar kendi halklarına kanun belirlemiş olan sahte ilah ve Rabler olmuştur. Allah da diyor ki bu sahte ilahlara la deyin. La ilahe illallah. Allah'tan başka hiçbir ilah kabul etmiyoruz. Sen kimin emir ve yasaklarına, kimin kanun ve yasalarına boyun eğersen onu kendine ilah kabul etmiş olursun. Her ne kadar dil ile demesen ki sen benim ilahımsın, sen benim Rabbimsin. Fakat odur. İlah demek kendisine itaat ve ibadet edilen kişi demek. İbadet nedir? Emir ve yasaklarına boyun eğmek demektir. Şimdi Allah demiş ki bana namaz kıl. Ben bir Müslüman olarak Allah-u Teala diyor ki namaz kıl. Allah, fakat benim patronum ya da müdürüm ya da devlet diyor ki namaz kılmana müsaade etmiyorum. Namaz kılmayacaksın. Ben de diyorum ki tamam, madem devlet patron demiş ki namaz kılma, ben de namaz kılmıyorum. Halbuki beni yaratan Allah, suyunu içtiğim Allah, bana meyve, sebze, gıda, nimetler veren Allah, yasa, anayasasında diyor ki namaz kılacaksın. Allah'ın namaz emrini yerine getirmiyorum. Devletin namaz kılma, patronumun, müdürünümün ya da anne babamın namaz kılma emrini yerine getiriyorum. Demek ki ben o devleti, o patronu, o anne babayı, o kişiyi, o müdürü kendime ilah etmiş olurum. O, o, o olmuş ol, olmuşum. La ilahe illallah derken yani ey Allah'ım senden başka kimsenin emir ve yasaklarına itaat ve boyun eğmeyeceğim demektir.
Allah demiş ki zinaya yaklaşmayın. Zina yasaktır. İçki, kumar şeytanın pis işlerindendir. Yasaktır. Fakat diğer devlet kanun çıkarıyor, diyor ki zina serbest, içki serbest, kumar serbest, faiz serbest, çıplaklık serbest. Ben de bu emri kabul edersem, Allah'ın emrini kabul etmesem demek ki o yasaları kendime, o yasayı belirleyen kişileri kendime ilah etmiş olurum. La ilahe illallah demek Allah'ın dışında kimseyi ilah kabul etmeyiz. Allah'ın dışında birçok sahte ilahlar, sahte Rabler vardır. Biz bunları hepsini la diyoruz. La demek hayır demek. Ve yine şehadet ederim, yani kalben inanıyorum ki Muhammed Allah'ın elçisidir, peygamberidir. Allah tarafından bize ne getirmişse ona kayıtsız, şartsız itaat ve teslimiyet ediyoruz. A manası budur. Femu.
Ya çok güzel konuştu ama ya. Helal olsun.
Teşekkür ederim. Dinlediğin için teşekkür ederiz. Bir soru daha sorabilir miyim?
Yok sorma.
Neden? Kime?
Sen böyle sorunca ben karıştırıyorum bak, unut, unut, unutmak değil mesela benimki. Böyle soru sorulunca gerçekten ben böyle duraksıyorum ama şöyle bir şey var bak hani aklımda
Yok yok. Tamam, hiç e, bilmediğin bir soruyu soracağım. Yani değil ki bilmişsin, bilmediğin bir soruyu soracağım. Zaten sen şimdiye kadar, sen şimdiye kadar tağut kelimesini duymuş musun? Tağut.
Tağut
Evet.
yok.
Duymadım.
Hayır.
Ya bu kadar okulda okumuşsun. İlkokul, ortaokul, lise, belki üniversitede okumuşsun, bilmiyorum. Okumuşsun, okumuşsun. Bu kadar okuma okuma, yirmi sene, on beş sene okuma okuma içinde hiç tağut kelimesine rastlamamışsın. Ha, peki ilkokul, ortaokul, lise, üniversite, dershaneler, şunlar bunlar, romanlar, hikayeler, dünya klasikleri falan falan hepsini okumuşuz. Fakat Allah'ın kitabı bize göndermiş olduğu bu anayasa, bu kitabı okumamışsak hiçbir şey okumamış demektir. Allah diyor ki ben size bir kitap gönderdim. Bu kitapta, bu kitapta sizden bahsediyor. Bu kitap sizden bahsediyor. Ha bu kitapta birçok yerde Allah bize namazı, orucu, zekatı, hacı emrettiği gibi tağutu red ve inkar etmemizi de söylüyor, emrediyor. Allah-u Teala bu kitapta diyor ki ta ey insanlar, tağutu red ve inkar edin. Peki tağut ne ki onu red ve inkar edelim? Yani tağutu önce bir tanıyalım ki onu red ve inkar edelim. Diyor ki bana iman etmeden önce Tağutu red ve inkar edin ve bana iman edin. Bakara suresi iki yüz elli altıncı ayet. İstersen bakabilirsin, maal varsa senin yanında ya da internetten bak. Her kim tağutu red ve inkar ederse ve Allah'a iman ederse o kopmayan sapasağlam bir ipe, bir kulpa tutmuş olur. Ha, demek ki Allah'a iman etmeden önce tağutu red ve inkar etmemiz gerekir. Tağut nedir? Allah'ın dünyasında Allah'ın göndermiş olduğu bu son anayasa Kur'an-ı Kerim'i kabul etmeyin. Allah'ın yasa ve kanun, emir ve yasaklarına zıt kanun belirleyen her kimse haddini aşan birer tağuttur. Tağut demek haddini aşan. Haddi aşmak ne demektir? Allah'ın yasalarını, kurallarını beğenmeyip yasama yetkisini, kanun belirleme yetkisini kendinden gören her kişi tağuttur. Haddini aşan birer tağuttur, sahte ilah ve Rab'dır. Allah diyor ki bunları red ve inkar edin. Şimdi ben Urfa'ya geldim. Senin evine misafir. Ben senin evinin kurallarını çiğnersem, kurallarınızı sizin evinizde belirlemiş olduğunuz kuralları tanımasam, ben canım istediği gibi evde hareket edersem, kalkıp oturursam, istediğimi alıp istediğimi satıp istediğimi e, kurcalayıp o çekmeceleri, dolapları evinizde istediğim gibi hareket edersem, ben haddi aşan bir misafir olmuyor muyum? Haddini aşmış bir misafir. Nerede hemen kapıyı gösterin, hemen beni kapıyı dışarı, beni kovalarsınız evden. Fakat ben eve geldim misafir. Edeple oturursam, sizin belirlemiş olduğunuz kuralları çiğnemezsem, edepli hareket edersem, siz bana ikram edersiniz evde. Bana hizmet edersiniz. Fakat haddimi aşarsam, müsaade etmediğiniz odalara gidip çıkarsam, müsaade etmediğiniz eşyalarınıza dokunursam, müsaade etmediğiniz çekmeceleri, dolapları karıştırırsam, istediğimi bozup istediğimi yaparsam, siz hemen beni o evden kovarsınız. Allah-u Teala diyor ki benim dünyamda benim göndermiş olduğu yasaları kabul etmeyenler haddini aşmış tağutlardır. Bunları red ve inkar edin. Firavun Musa döneminde, Musa peygamber döneminde Firavun, yani Mısır'ın yöneticisine Firavun deniliyordu. Firavun halkına diyordu ki sizin için ben, benden başka hiçbir ilahınız yoktur. Sizin en büyük Rabbiniz benim diyordu. İlah demek ben sizin ilahınızım derken yani sizin yöneticiniz, yasa belirleyiciniz benim diyordu. Yani benim yasalarıma boyun eğeceksiniz. Musa'nın Rabbinin, Allah'ın emir ve yasaklarına boyun eğmeyeceksiniz manasında diyordu.
Yani tarihte de şimdide de kıyamete kadar da sahte ilahlar ve Rabler yani tağutlar vardır, olacaktır. Biz Müslümanlar o tağutları red ve inkar etmemiz gerekir. Red ve inkar etmedikçe biz Müslüman sayılmayız. Her ne kadar dille desen ki ben Müslümanım, yüz, günde bin defa desen la ilahe illallah Muhammed Resulullah dersen dahi onun gerekliliğini yerine getirmezsen, yani tağutları, Allah'ın dışındaki yasaları red etmedikçe Müslüman olmaz. Anladın mı Özlem Hanım?
Anladım, çok güzeldi gerçekten. Siz evli misiniz? Mele Bey. Mele mi isminiz?
Az mala ama mala.
Mala.
Mala, düzane mala çiya.
Mala.
Mala, mala.
Mala?
Nabe mala zane. Are mala yani hoca. Bu Kürdi mala mala.
Mala ev demek.
Na, na. Mal. Malata.
Ha.
Mala ve mala ma. Le mala. Mala.
Tamam tamam. Tamam tamam.
Mala yani hoca, seyda, imam demek. Kürtçe'de mala hoca demek, e, seyda demek, imam demek.
Anladım. Teşekkür ederim.
Mele, mele. Yani imam, hoca. Bu, bu Kürdi ji seyda re imam ve mala. Ez malama, yani ez hocama, ez imamım. Femu.
Maşallah. İnşallah hep böyle kalırsın hoca.
Ee, sen dedin ki, biz diyoruz ki elhamdülillah Müslümanız. Peki Müslüman ne demek bu kelimenin manası? Arapça bir kelimedir. Bunun manası nedir?
Müslüman e, Allah'a ve peygamberlere inanan insandır yani.
Olmadı. Olmadı. Şey ne bu? Müslüman demek Arapça bir kelimedir. Teslim olan kişi demek. Teslim. Kime teslim? Devlete, patrona, şuna buna teslim demek değil. Yani normalde sen kime teslim olursan Müslüman Allah'a teslim olan kişi demek.
Allah'a, Allah'a.
Yani Allah'ın emir ve yasaklarına teslim olan kişilere Müslüman denir.
E tamam ben ne dedim Melle?
Ben Müslümanım, yani Allah'ın emir ve yasaklarına teslimim. E Allah demiş ki namaz kıl. E tamam. Ser sıra ser çaba. Allah demiş ki oruç tut.
E tamam onlar da var ama ben şeyleri söyledim zaten. Ben daha konuşmama müsaade vermedim ki sen hemen pat.
Ha, e kusura bakma, tamam.
Yo estağfurullah zaten söyledim gereken.
E sen namaz kılıyorsun. Tilmej dikeyim, go tilmej dikeyim.
Na eznakım ama ben başlamayı düşünüyorum yani.
Ya e hakikaten miri, ha ha miri, e çilo bi.
Tamam düşünüyorum yani inşallah yakın zaman.
Ha zulmej bika. Ya ev çend salê tena hêta hêta te te fikir te düşünce nekê te kengî qerarê bidê belkî niha te bimrê. Mezena atişek işlere bêjim. Türkçe anlatayım. Türkçe.
Yemin ederim sana.
Yani e, ne zamandandır diyorum. Allah şahit. Bak Allah şahittir. Ben mesela gece klaplara da giderdim. Meyhaneye de giderdim. Tövbe ettim. Hani kötü bir alışkanlığım yoktu hani.
Aferin. Allah kabul etsin.
Giderdim sonra evime dönmesini de bilirdim. Ama yani çoktandır,
İnşallah o o işleri terk ettin. İnşallah o onlardan tövbe ettin.
evet evet. Yani çoktandır çoktandır niyet etmişim yani.
Tamam. Allah kabul etsin. Çok güzel. Aferin.
Hani çoktandır niyet ettim işte kalırım diye. İşte kısmet olursa en yakın zamanda inşallah.
Şimdi sana bir şey söyleyeyim. Başımdan gelen bir olayı, şahit olduğum bir olayı sana anlatayım. iki bin on iki yılında ben Diyarbakır bölgende ben imamken, ben imamdım. Bir köyde ben imamlık yapıyordum. Fakat şu anda ben imamlıktan ihraç edildim. Ee, resmi imamdım. Biz dedik ki e, cami imamı için bir lojman e, yapacağız misafirler için. Yani e, imamın evi vardı e, fakat e, küçüktü, dedi ki misafirler için bir oda e, yapacağız. Ustalar geldi. Demirci, kalıpçı ustalar vardı. Bize bir ev yaptılar. Dört tane, beş tane kalıpçı, demirci ustalar vardı. İçlerinden bir tane genç namaz kılmıyordu. Dedim ki neden namaz kılmıyorsun? Namazını diğer arkadaşlar kılıyordu. Bir tanesi namaz kılmıyordu. Dedim ki namazını kıl. Neden namaz kılmıyorsun? Ramazan ayına da bir ay kalmıştı. Ramazan ayına bir ay kaldı. Dedi ki valla Seyda, hocam, Ramazan gelin ben e, niyet etmişim Ramazan'ın başlangıcında tövbe edeceğim. Zaten ben nişanlıyım. Ben nişanlıyım. Ramazan'dan sonra, bayramdan sonra hem e, düğünümüzü de yapacağız. Ramazan'ın başında da tövbe edeceğim. Ramazan'ın başında tövbe edeceğim. Orucumu tutacağım, namazıma başlayacağım. Zaten Ramazan'dan sonra da evlenmeyi düşünüyorum, nişanlıdır. Yahu dedim ki, ya bir saniyeye garantimiz yoktur. Bir saniye sonra ne olacaksa nasıl diyorsun ben bir ay daha Ramazan'a bir ay kalmış. Sen diyorsun ki bir ay sonra ben namaz kılmayı düşünüyorum. Ya ben şimdi susadım, su içeceğim. Belki ha bu su ile öleceğim. Bir damla su benim boğazıma, nefes bo bo boruma gitse ben öldüm. Ha bir aya sen nasıl garanti veriyorsun?
Valla dedi ki ben böyle plan proje çizmişim. Her ne kadar söyledim onun aklına gitmedi. Demirci, e, kalıpçı işlerini bitirdi. Baton sırasına batonu döktük. Bir hafta geçecek, kalıpçılar baton kuruduktan sonra gelecek, o kalıpları soka, e, sökecek. Bir hafta geçti, o ustalar geldiler fakat o arkadaş, bahsettiğim arkadaş gelmedi. Dedim ha nerede o sizin arkadaşınız? Dedi ki ben Ramazan'da tövbe edeceğim, namaza başlayacağım, namaz Ramazan'dan sonra evleneceğiz falan. Nerede? Valla dedi ki biz buradan giderken başka bir yerde çalışıyorduk. Bilmem kaç apartman, daire kaçıncı katında biz e, demir demir çekiyorduk. O demir, sigara içme, ceza yeriz. E, demir elektrik tellerine, demir onun elindedir. Elektrik tellerine demir gidiyor. Şu anda kıstahanede yoğun bakımdadır. Tamam ölmemiş fakat vücudu hepsi yanmış, kömür gibi. Kömür gibi. Kömür gibi olmuş. Şu anda yoğun bakımdadır, sakattır. Artık yarım insan oldu. Yarım insan. Gitti. Bak aradan dört beş gün geçmeden ya sigara içersen ceza yeriz ha. Özlem Hanım.
Yo yo. Benden yana.
Valla bize ceza veriyor. Birkaç seferdir bana ceza geldi.
Benden yana sıkıntı oluyor hoca. Dengemi ne?
Sesi geliyor. Bak.
Dedim benden yana sıkıntı.
Bak. Ha, bak. Şimdi bak bu arkadaş elektrik onu çarptı. Artık evlenmeye de proje, evlenme projesi de iptal oldu. Namaz kılma, oruça tutma projesi de iptal oldu. Yani biz diyor ki düşünüyor, daha düşüneceğiz, düşüneceğiz. Ya ne zaman düşüneceğiz? Belki aha şimdi ben öldüm. Hemen tövbe et, hemen namazını kıl ve İslam'ın tesettür emrini ve namaz emrini inşallah yerine getirirsin. Allahu Teala Nur suresi otuz birinci ayet ve Ahzab suresi elli dokuzuncu ayetlerde de Allahu Teala diyor ki Müslüman mümin kadınlara söyle, güzelliklerini gizlesinler, örtülerini başlarından salıversinler, İslam'a uygun bir tesettürle dışarı çıksınlar. İnşallah tövbe edersin, namazına başlarsın. Ee, başka sormak istediğin sorular var mı?
Yok, ben gideyim artık. Teşekkür ederim.
Eyvallah, teşekkür ederiz dinlediğin için. Mala taba kudeş razı bin.
Yok, aslında ben teşekkür ederim. Güzel şeyler kattın.
Beni takip et. Takip et.
E tamam.
Takip ettin.
Ettim. Sen de.
Tamam. Mala taba. Kudeş razı bin.
Görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Haydi ser çaba.
Teşekkürler.
Oğur Bey. Aleykümselam.
Sağ olun.
Ser çaba. Oğur Bey.
Belê gelî temaşevanan. Mala wê ava Özlem xanim ji li xweşik li me guhdarî kir. Hineke dî hebûn dihatin çav me diketin baz dan weke ku pez bi çav gur bikeve. Weke ku mirîşk bi çav rûvî bikeve. Weke ku mişk bi çav kitikê bikeve baz dan vê baz nedan mala wê ava. Belê. Erê van hevala wê ji min re bêjin hana divêya vê va keçikê rût û taziyê re tu çima xeber dî? Ê min gotibana rût û taziyê bila newê. Ê ev tişt li ku dê bielmî bana? Ka bêjin? Ka bêjin? Ez textor im. A dirê de derbas bûm got va vê keçikê weke vê qeza kiriya di ereba xwe de qeza kiriya û birîndar e. A rût û taziya. Û ez textor im. Ez bê wela rût û taziya elê namêzînim destê xwe nadimê de ez derbas bibim ez wê tedawî nekim. Bila bimrê. Baş yan no. Got textorek wilo bike. Textorek wilo li nexweşiyê xwe bike. Textorek wilo li nexweşiyê xwe bike wî de ew textor bimrê. Dünya alem wê nebêje ya ha wela sûcê wî bû ew çi felana ev çi dînê İslamê ya çima mudaxileyê nekir ava mir ma ev çi dîne wela ez vî dînê qebûl nakim hay wilo îtirazê li İslamê bike. Ev tedawiya îmanê ji tedawiya wekî dî ferz. Belê kerem ka.
Şoni hoca.
Haşim canı sabit çavay tu xeyratî te negot selamu aleyküm ya.
Me got aleyküm selam hoca te gulê nebû.
Got tejmire negot tejmire be selamu aleyküm.